Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir okuma gerçekleştireceğiz. Videoyu çekerken biraz yukarıdan ışık yansıyor ama bana yansımıyor. Siz sadece videoda görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi aklınızda, kalbinizde kim varsa onun niyetini alarak başlıyoruz. Bakalım neler söyleyeceğiz. Öncelikle aranızda çok güçlü bir bağın olduğunu söylüyor karşı taraf. Sizden çok etkilendiğini söylüyor. Hani aranızdaki bağ gerçekten çok yüzeysel bir bağ değilmiş. Hatta belki de daha önce denk gelmediği bir bağymış. Ama karşı taraf diyor ki benim diyor kafam çok karışık. Hani iyisin, hoşsun, belki bir insanın istediği her şeye sahipsin ya da her şeyi hak ediyorsun ama hani ben bu kafaya giremiyorum diyor. Ben diyor kendimi toparlayamıyorum diyor. Ben diyor önümü göremiyorum diyor. Hani ben yarınımı bile düşünmeyen bir insanım. Hayatımı böyle yaşarken biraz zor geliyor diyor. Çünkü sen hani sürekli benden bir şeyleri yapmamı bekliyorsun diyor. Bakın belki de beklemiyorsunuz ama değişmesini istemişsiniz. Hani böyle davran, şöyle davran gibi. Bu kişi de diyor ki bak diyor ben kendim gibi olmak istiyorum. Ama sen sürekli benimle zıtlaşıyorsun ve ben bundan hoşlanmıyorum diyor. Kader sizi bir araya tekrardan getirecek. Hem de hiç beklenmedik bir anda getireceği gözüküyor. Çünkü bu kişi sizsiz bile olsa aklından yine siz geçiyorsunuz. Sadece bu kişi rahat. Çünkü diyor ki biz ayrılmadık. Bizim ellerimiz ayrılmadı. Tekrardan bir araya gelecek diyor. Çünkü size gerçekten güveniyor. Başkasıyla olabileceğinizi düşünmüyor. Şu vardır yani herkes birileriyle konuşur. Hani şu an sevgili olmak çok kolay bir şey. Ama sevebilmek çok zordur. İşte başkasını onu sevdiğiniz gibi sevebileceğinizi hiç düşünmüyor. Bu yüzden de biraz rahat açıkçası. Ama korkuları var. Gelecek korkusu, ekonomi korkusu, evlilik korkusu, sorumluluk korkusu size bakıyor. Siz onun takılacağı birisi değilsiniz. Duyguları derinleşecek. Siz istemeseniz bile o isteyecek. Ne olacak? Sonra nasıl devam edecek? Hani şey algısı var. Belki ben bu kadar zor olduğum için beni bu kadar istiyor. Bana ulaşsaydı belki de hani çoktan postayı koyar giderdi diyor sizin için. Çünkü baktığı zaman da ona ihtiyacınız yok ki. Gerçekten yok. O bunu biliyor ve kendini kötü hissediyor bu noktada. Ama ailesi, yani çevresi çok kötü arkadaşlar. Bunu o kadar çok yanlışa itmiş ki. Hani oradaki sevgisizlik, oradaki travmalar, oradaki yalnızlık hissiyatı, boşluk bu kişiyi düşürdükçe düşürdükçe düşürmüş.
Kafası karışmış, hatalara gitmiş ama sizi bir aile gibi görmüş. Yani onun için derinden gelen tek kişi siz olmuşsunuz. Daha önce ilişkilerinde sürekli birilerini terk etmiş gözüküyor. Bakın, insanları tanımayı seven bir kişilik. Yani yeni insanları seviyor. Hani gezeyim, tozayım, eğleneyim, konuşayım, flört edeyim gibi. Ama yine onları bırakıyor. Yani onlara karşı hiçbir zaman zaaf olmamış, sevgi olmamış. Asıl size karşı oluşmuş. Yani size karşı bir zaafı var. Teslim olmak üzere ve o bundan çok korkuyor. Çünkü ipler sizin elinize geçerse acı çekerim gibi düşünüyor. Yani bu kişi aslında bir kere sevdiği zaman çok zor bırakabilen bir kişilik. Hani kolaylıkla atlatamaz. Bu yüzden bunu düşünüyor. Hani oldu da sevdik. Ne olacak bu işin sonu? Hani olmazsa ben sürekli seni mi düşüneceğim? Sen beni mi düşüneceksin? Nereye doğru gideceğiz? Sorunları çözebilecek miyiz gibi kaygı var. Ya da hani bu kişinin yaptığı hatalardan dolayı sürekli gelgitler yaşıyorsunuz ve ayrılıklar oluyor. Ama kişi diyor ki mesela biz bir ilişki yaşadık. Kapıyı kapatıp çıkıp gidebilecek misin? Gelecek korkum var. Ama şunu düşünmüyor. Hani ben bu kişiyi bu kadar delirttim, delirttim de bu kişi böyle tepki verdi asla demiyor karşı taraf. Çünkü biraz böyle alışmış, çevresindeki insanlar da böyle bir karaktermiş. Yani hani ne yapıyorsun ki? İşte normal davranıyorsun gibi. Yani herkes onu böyle doğru olduğunu o kadar inandırmış ki oturup yanlışlarını düşünmüyor size karşı. Hep sanki siz hatalıymışsınız ya da kendisi hatalı bile olsa burnu dikmiş gibi durmaya devam ediyor. Oysa o kadar güzel anılarınız, paylaşımlarınız, yani aranızda olan sinerji varmış ki bunları unutabilmesi imkansız. Ama çok gece unutmaya çalışmış, çok gece. Çünkü vazgeçmek istemiş, olmayacağını düşünmüş, yorulduğunu düşünmüş ama bunu yaparken bile yine sizi hayal etmiş, yine aklına siz gelmişsiniz. Çünkü gerçekten onun diğerleri için farklı bir yerdesiniz, yani onun içinde. O bunu gayet iyi biliyor. Ama sizinle görüşmeye nasıl bir şekilde gelmeli gerçekten bilmiyor. Ya aranızda her şey o kadar kırılmış ki yani bu saatten sonra gelecekse düzgün bir şekilde gelecek, konuşacak, ilerleyeceksiniz. Siz bu düşüncedesiniz. Karşı taraf diyor ki ben diyor nasıl geleceğim konusunda çok kararsızım.
Ona nasıl adım atmalıyım? Yani hiçbir şey olmamış gibi mi gelmeliyim? Hani sanki hiç gitmemiş gibi bahaneyle mi gelmeliyim? Yoksa bir işaret mi göndermeliyim diyor. Sizin vereceğiniz tepkiyi kaldırabilecek bir boyutta değil. Hani istemezsin, kapıyı çarpar gidersin ya, bunu istemiyor. O yüzden böyle kendini hazır hissettiği bir dönemde sizi önce bir yoklayacak. Ne yapıyorsunuz? Hayatınızda neler var? Nelerle ilgileniyorsunuz? Hayatınız nasıl gidiyor diye size biraz yoklayacak olarak gözüktü. Kendisi aslında iletişime çok açık bir insan. Yani ağzı iyi laf yapıyor. Konuştuğu zaman da etkileyebilecek bir <laughs> yapısı var. Ve komik de açıkçası. Ya size karşı da duygular beslemiş ama biraz diyor ki benim karakterim böyle yani. Ben hani böyle davranıyorum, böyle konuşuyorum, böyle yaşıyorum. Hani diyor sen her şeyden bir şey çıkardığın noktasına giriyor. Çünkü siz bu kişide hep bir eksiklik görmüşsünüz. Yani tamam geliyor gidiyor ama hani oturmayan bir şeyler görüyorsunuz. O bunun işte farkında değil. Ama dediğim gibi aranızda çok büyüleyici bir bağ var. Bunun kopması imkansız. Sadece kavga etmeye çok müsaitsiniz, buna dikkat edin. Hani içinizde o kadar şey birikmiş ki geldiğiniz zaman da geçmiş açılabilir ve geçmiş açıldığı zaman da kavgalar müsait olabilir. Bunu yapmamak gerekiyor. Çünkü karşı tarafın da kafa karışıklığı içerisine girmiş olur. Zaten çok cesarete geçebilen birisi değil ama cesarete geçtiği zaman da sizinle görüşmek isteyecek. Bakın 20-25 gibi zaman dilimleri içerisinde bu kişiyle bir görüşmeniz olacak. Siz oturup her şeyi konuşacaksınız. O da siz zaten söyleyemediği her şeyi söyleyecek. Bilmediğiniz şeyleri de bileceksiniz. Sizden gizlediği şeyler var çünkü. Bu kişi çok başına bela almış. Çok sıkıntıların içine girmiş. Bunları sizden saklıyor. Sırf onu terk edersiniz, bir daha onunla konuşmazsınız diye. Ama görüştüğünüz zaman zaten bu kişinin gözlerine baktığınız zaman da anlayacaksınız. Ne kadar güçsüz, ne kadar yalnız, ne kadar yorgun olduğunu siz de bir kez daha anlayacaksınız olarak gözüküyor. Seni de taşıyamamaktan korkuyor. Çünkü seninle birlikte hayatı değişecek. Belki güzelleşecek ama o bunu korku olarak aldığı için yavaş yavaş gittiğini görüyorum. Özellikle bu kişinin isminde S ya da Ş harfi var. B harfi, N harfi, L harfi ve R harfli bir kişi gözüktü. Tabii bunlar detaylardır. Olabilir, olmayabilir. O noktaya takılmayın arkadaşlar. Burç olarak Kova burcu var. İkizler burcu, Yay burcu, Akrep burcu ve Boğa burcu etkili bir kişi geldi. Olabilir, olmayabilir. Dediğim gibi anın gelen yoğun enerjisidir. Bugün için bunları söyleyebilirim. Çekmemi istediğiniz okumalar varsa yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Bana ulaşmak için de yorumlar kısmına bıraktığım linkten diyeceğim ama şu anda Merkür Retro geçişinden dolayı Instagram blokeli. Tabii biz bunu daha önceden tahmin edebiliyoruz. Çünkü Merkür Retro'da gerçekleştiği için bir anda olan bir şey gibi, şaşırtacak durum gibi gelmedi bana açıkçası. Ama mail adresimden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ulaşmak isteyenler yazabilir. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın, sevgiyle kalın.